Uluslararası karayolu taşımacılığı, malları sınır ötesine olağanüstü bir verimlilikle taşıyarak küresel ticaretin bel kemiğini oluşturur. Ancak bu karmaşık süreç risksiz değildir. Küçük hasarlardan kargonun tamamen kaybına kadar finansal aksaklık potansiyeli hem göndericiler hem de taşıyıcılar için sürekli bir endişe kaynağıdır. Bu riskleri azaltmak için lojistik sektörü özel sigorta ürünlerine güvenir. Mevcut seçenekleri anlamak, gönderileri etkili bir şekilde güvence altına almak için çok önemlidir. Bu makale, taşıma sırasında malları korumada farklı ama hayati roller oynayan iki temel sigorta türüne odaklanacaktır. C M R sigortası ve kargo sigortası. Genellikle karıştırılsa da işlevleri, kapsamları ve yasal dayanakları temelde farklıdır. Ve bu farklılıkların net bir şekilde anlaşılması, tedarik zincirinde yer alan tüm taraflar için esastır. Bu tartışmanın merkezinde, uluslararası karayollarında seyahat ederken malların değerini koruma ihtiyacı yatmaktadır. Bir şeyler ters gittiğinde, bir palet sudan zarar gördüğünde, bir konteyner yükleme sırasında yanlış kullanıldığında veya bir kamyon kazaya karıştığında sorumluluk sorunu hemen ortaya çıkar. Kaybı kim öder? Taşıyıcı sorumlu mu? Yoksa malların sahibi mi finansal yükü üstleniyor? Sigorta cevabı sağlar, ancak sigorta türü bu cevabın nasıl formüle edildiğini belirler. Bu keşif, taşıyıcının yasal sorumluluğuna doğrudan bağlı olan C M R sigortası ve taşıyıcının hatasından bağımsız olarak malların gerçek değeri için daha geniş koruma sunan kargo sigortasının ayrıntılarına inecektir. Netlik sağlamak için doğrudan karşılaştırmadan önce bireysel özelliklerini inceleyeceğiz. Buradaki temel amaç, bu iki kritik sigorta poliçesini gizemden arındırmaktır. C M R sigortasının temelini oluşturan yasal çerçeveyi, yani karayoluyla Uluslararası Eşya Taşımacılığı Sözleşmesi'ni veya C M R'yi kurarak başlayacağız. Bu, bu politikanın neden var olduğunu ve neyi kapsamak üzere tasarlandığını anlamak için gerekli bağlamı sağlayacaktır. Daha sonra, kargo sahibi için daha kapsamlı bir güvenlik ağı sağlayan, genellikle tüm riskler sigortası olarak adlandırılan kargo sigortasının tamamlayıcı rolünü keşfedeceğiz. Mekanizmalarını inceleyerek ve uygulamalarını pratik bir senaryo aracılığıyla göstererek, göndericileri, nakliye komisyoncularını ve taşıyıcıları günlük operasyonlarında risk yönetimi hakkında bilinçli kararlar vermek için gerekli bilgiyle donatmayı amaçlıyoruz. Taşıma sigortası ortamında gezinmek, yasal jargon ve alanda uzmanlaşmamış olanları kolayca bunaltabilecek karmaşık maddelerle dolu zorlu bir görev olabilir. Amacımız bu karmaşık kavramları açık, anlaşılır bileşenlere ayırmaktır. Her politikanın tetikleyicilerini, finansal kapsamlarının kapsamını ve talep oluşturma süreçlerini açıklığa kavuşturacağız.
Bu analizin sonunda, C M R sigortası ve kargo sigortasının farklı amaçları açıkça ortaya çıkacaktır. Biri, taşıyıcı için yasal yükümlülüklerine karşı bir kalkan görevi görürken, diğeri, sahibinin kargodaki finansal yatırımını doğrudan koruyarak, malların yolda karşılaşılabilecek çok çeşitli potansiyel tehlikelerden korunmasını sağlar. C M R sigortasını anlamanın başlangıç noktası, adını aldığı uluslararası anlaşmadır. Karayoluyla Uluslararası Eşya Taşımacılığı Sözleşmesi, yaygın olarak C M R Konvansiyonu olarak bilinir. İlk olarak bin dokuz yüz elli altıda Cenevre'de imzalanan bu anlaşma, karayoluyla uluslararası eşya taşımacılığını düzenleyen yönetmelikleri standartlaştırır. C M R sevk irsaliyesi gibi taşıma için kullanılan belgelerle ilgili tek tip kurallar dizisi oluşturur. Ve en önemlisi, taşıyıcının malların kaybı, hasarı veya gecikmesi için sorumluluğunun kapsamını tanımlar. Konvansiyon, malların teslim alındığı yer ile teslimat için belirlenen yerin iki farklı ülkede bulunması ve bu ülkelerden en az birinin sözleşmeye taraf bir ülke olması durumunda, ücret karşılığında araçlarla karayoluyla eşya taşımacılığına ilişkin her sözleşmeye otomatik olarak uygulanır. Bu nedenle C M R sigortası, kargonun tam değerini sigortalayan bir poliçe değildir. Bunun yerine, taşıyıcı tarafından alınan bir sorumluluk sigortası poliçesidir. Temel işlevi, C M R Konvansiyonu hükümlerine göre bir talep durumunda taşıyıcının kargo sahibine yasal olarak borçlu olabileceği finansal yükümlülükleri karşılamaktır. Konvansiyon, taşıyıcının sorumluluğunu, hasarlı veya kayıp malların brüt ağırlığına göre hesaplanan belirli bir miktarla sınırlar. Bu tazminat, kilogram başına sekiz nokta otuz üç özel çekme hakkı veya S D R olarak belirlenmiştir. S D R, I M F tarafından oluşturulan uluslararası bir rezerv varlığıdır ve değeri günlük olarak dalgalanır. Bu, sağlanan tazminatın genellikle malların gerçek ticari değerinden önemli ölçüde daha düşük olduğu anlamına gelir. Bir gönderi hasar gördüğünde veya kaybolduğunda, C M R sigortasını devreye sokma süreci, kargo sahibinin taşıyıcıya karşı bir talep dosyalamasıyla başlar. Taşıyıcı ise C M R sigortacısını bilgilendirir. Sigortacı daha sonra, taşıyıcının C M R konvansiyonuna göre yasal olarak sorumlu olup olmadığını belirlemek için talebi araştırır. Konvansiyon, taşıyıcının sorumluluktan muaf tutulabileceği belirli durumları özetlemektedir. Örneğin, mallardaki kusurlar, gönderici tarafından yetersiz ambalajlama veya genellikle mücbir sebep olarak adlandırılan kaçınılmaz durumlar.
Taşıyıcının sorumlu bulunması durumunda, C M R sigorta poliçesi, etkilenen malların kilogramı başına sekiz nokta otuz üç S D R limitine kadar ödenmesi gereken tazminatı öder. Bu, taşıyıcıyı talebin tam finansal yükünü taşımaktan korur. C M R sigortasının temel olarak kargo sahibini değil, taşıyıcıyı korumak için tasarlandığını kabul etmek çok önemlidir. Ödeme, kalemlerin fatura değerine göre değil, standartlaştırılmış, ağırlığa dayalı bir formülle belirlenir. Örneğin, hafif, yüksek değerli elektronik eşyaların bir gönderisi on binlerce avro değerinde olabilir. Ancak sadece birkaç kilogram ağırlığında olabilir. Bu gönderi kaybolursa, C M R konvansiyonu kapsamındaki tazminat minimum düzeyde olacak ve sahibinin gerçek finansal kaybını karşılamaya yaklaşmayacaktır. Bu doğal sınırlama, kargo sahiplerinin kendi korunmaları için taşıyıcının C M R sigortasına güvenmemeleri ve mallarının tam değeri için alternatif bir teminat aramaları gerektiğinin temel nedenidir. C M R sigortasının taşıyıcı merkezli doğasının aksine, kargo sigortası, özel, özellikle malların sahibini korumak için tasarlanmış birinci taraf bir sigorta poliçesidir. Bu tür bir poliçe, genellikle gönderici veya alıcı tarafından satın alınır ve taşıma sırasında kayıp veya hasara karşı kargonun tam değeri için teminat sağlar. C M R sigortasından farklı olarak amacı yasal bir sorumluluğu karşılamak değil, kargo sahibini finansal kaybı için doğrudan tazmin etmektir. Teminat, malların ticari fatura değerine artı navlun maliyetlerine ve bazen beklenen karları veya diğer tesadüfi giderleri karşılamak için ek bir yüzdeye, genellikle yüzde on dayanır. Bu, gönderileri tehlikeye girerse, sahibinin finansal olarak tam olarak tazmin edilmesini sağlar. Kargo sigortası tarafından sağlanan teminat kapsamı, C M R çerçevesi kapsamında sunulandan önemli ölçüde daha geniş ve daha kapsamlıdır. Poliçeler genellikle tüm riskler esasına göre yazılır. Bu da poliçe metninde özel olarak hariç tutulmadıkça, herhangi bir dış nedenden kaynaklanan herhangi bir fiziksel kayıp veya hasarın karşılandığı anlamına gelir. Yaygın istisnalar arasında yanlış ambalajlamadan kaynaklanan kayıplar, içsel kusur, malların kendisinde hasara neden olan bir kalite gecikme veya sigortalının kasıtlı suistimali yer alabilir. Bu tüm riskler yaklaşımı, taşıyıcının ihmalini önceden kanıtlama ihtiyacı olmaksızın, hırsızlık kazalar, yangın su hasarı ve yanlış kullanım dahil olmak üzere çok çeşitli potansiyel tehlikeleri kapsadığı için çok daha yüksek bir güvenlik seviyesi sağlar.
Kargo sigortası için talep süreci de kargo sahibi için daha doğrudan ve avantajlıdır. Kayıp veya hasar durumunda sahibi doğrudan kendi sigorta şirketine talep dosyalar. C M R Konvansiyonu kapsamında taşıyıcının sorumluluğunu kanıtlama gibi uzun ve genellikle çekişmeli bir süreçten geçmeleri gerekmez. Kargo sigortacısı talebi araştıracak ve poliçe şartlarına göre geçerliyse, kayıp veya hasarlı malların tam sigortalı değerini sahibine ödeyecektir. Müşterileriyle talebi çözdükten sonra, sigorta şirketi daha sonra C M R Konvansiyonu kapsamında bir talep dosyalamak suretiyle ödenen fonları geri almak amacıyla taşıyıcıdan geri alım yapmak için rücu haklarını kullanabilir. Ancak bu rücu süreci perde arkasında gerçekleşir ve kargo sahibinin tazminatını geciktirmez. Bu doğrudan koruma, kargo sigortasını değerli malları gönderen herkes için vazgeçilmez bir araç haline getirir. Kargo sahibi tazminatı sorununu, taşıyıcı sorumluluğunun karmaşık yasal sorusundan etkili bir şekilde ayırır. Kargo sahibi kaybı için hızlı ödeme alır, bu da nakit akışını sürdürmelerine, malları değiştirmelerine ve iş operasyonlarını minimum kesintiyle sürdürmelerine olanak tanır. Sigorta şirketi daha sonra sorumlu taraftan geri ödeme talep etme yükünü üstlenir. Bu düzenleme, iç huzuru ve sağlam finansal güvenlik sağlayarak kargonun değerinin ulusal ve uluslararası taşıma sırasında ortaya çıkabilecek sayısız tehlikeye karşı korunmasını sağlar. C M R ve kargo sigortası arasındaki işlevsel farklılıkları gerçekten takdir etmek için pratik bir örnek düşünelim. Almanya'daki bir şirketin Fransa'daki bir alıcıya yüksek kaliteli kamera lenslerinden oluşan bir palet gönderdiğini hayal edin. Paletin toplam ağırlığı yüz kilogram ve ticari fatura değeri elli bin avro. Taşıma sırasında kamyon bir kazaya karışır ve palet tamamen yok olur. Kargo sahibi şimdi önemli bir finansal kayıpla karşı karşıya ve tazminat için sigortaya başvurmak zorunda. Kurtarma yolu, yalnızca taşıyıcının C M R teminatına mı güvendiklerine, yoksa kendi kargo sigortası poliçelerine mi sahip olduklarına bağlı olarak büyük ölçüde farklı görünecektir. Kargo sahibi yalnızca taşıyıcının C M R sigortasına güveniyorsa, talepleri taşıyıcıya karşı sorumluluk içindir. Taşıyıcının sorumlu bulunması durumunda, tazminat, C M R konvansiyonunun kilogram başına sekiz nokta otuz üç S D R limiti üzerinden hesaplanacaktır. sekiz nokta otuz üç S D R'nin yaklaşık on avroya eşit olduğu bir S D R avro döviz kuru varsayalım. Sahibinin alacağı maksimum tazminat, yüz kilogram çarpı kilogram başına on avro, yani sadece bin avro olacaktır. Bu, kargo sahibini kırk dokuz bin avroluk şaşırtıcı bir sigortasız kayıpla baş başa bırakır. Bu senaryo, yüksek değerli, düşük ağırlıklı malların gerçek değerini korumak için C M M R teminatının yetersizliğini açıkça göstermektedir.
C M R'nin taşıyıcının sorumluluğu için bir güvenlik ağı olduğunu, kargonun değeri için gerçek bir sigorta olmadığını vurgulamaktadır. Şimdi, kargo sahibinin gönderinin tam değeri için, kendi tüm riskler kargo sigortası poliçesini akıllıca satın aldığı alternatifi düşünelim. Kaybı keşfettikten sonra sahibi doğrudan sigorta şirketine talep dosyalar, ticari faturayı ve kayıp kanıtını sağlar. Sigortacı talebi işleme koyar ve sahibine elli bin avroluk tam sigortalı değeri genellikle kısa bir süre içinde öder. Sahibi tazmin edilir ve müşterisine hızlı bir şekilde yedek bir gönderi ayarlayabilir. Talebi çözdükten sonra sigorta şirketi sahibinin yerine geçecek ve rücu yoluyla taşıyıcının C M R sigortacısından bin avroluk bir geri alım talep edecektir. Önemli olan nokta, kargo sahibinin bu ikincil daha karmaşık talep sürecinden izole edilmesidir. Sonuç olarak, C M R sigortası ve kargo sigortası, lojistik ekosisteminde iki farklı ve ayrı işlevi yerine getirir. C M R sigortası, taşıyıcının finansal riskini uluslararası bir konvansiyona göre sınırlayarak taşıyıcıyı koruyan zorunlu bir sorumluluk poliçesidir. Tazminatı değere göre değil, ağırlığa göre belirlenir. Bu da kargo sahibinin yatırımını tam olarak korumak için yetersiz kalır. Kargo sigortası ise, mallarının tam ticari değerini karşılayarak kargo sahibini koruyan isteğe bağlı birinci taraf bir poliçedir. Kapsamlı, tüm riskler teminatı ve doğrudan, kolaylaştırılmış bir talep süreci sunar. Nakliye ile uğraşan herhangi bir işletme için bu ayrımı anlamak sadece akademik değil, sağlam risk yönetimi ve finansal güvenlik için temeldir. Yalnızca C M R teminatına güvenmek önemli bir kumardır. Özel kargo sigortası sağlamak, ihtiyatlı ve temel bir iş uygulamasıdır.